Neoliberalizme karşı direniyorsunuz, değil mi?
You are resistant against neoliberalism, isn't it?
Yeah, I mean, a big part of what neoliberalism does is, atomize us and separate us from each other, and force us to have to really think about ourselves and not about ourselves as part of a community.
Evet, bence neoliberalizmin yaptığı en büyük şeylerden biri bizi atomize etmek, birbirimizden ayırmak ve bizi sadece kendimizi düşünmeye zorlamak. Toplumun bir parçası olarak değil de bireysel olarak düşünmemizi sağlamak.
So we're trying to kind of fight against that, I guess, by really building communities.
Biz de buna karşı mücadele etmeye çalışıyoruz aslında. Gerçekten topluluklar inşa ederek mücadele ediyoruz.
A few weeks ago, I went to a resistance for an eviction of one of our members.
Birkaç hafta önce bir üyemizin tahliyesine karşı bir direnişe katıldım.
She was being evicted, and we had dozens and dozens of members of the union came and surrounded her house and prevented the bailiffs from being able to come inside.
Evinden tahliye ediliyordu ve sendikanın onlarca üyesi gelip evinin etrafını sardı. Haciz memurlarının içeri girmesini engelledi. Ve bu komşulardan oluşan bir topluluğun bir araya gelip birini kurtardığı çok güzel bir andı.
And it was a really beautiful moment of the community coming together to save one of our neighbors.
Ertesi hafta başka bir üyemiz için yine tahliye direnişi yaptık.
And then the following week, we had another eviction resistance for another member. And the person who we defended the previous week came along, and
Ve önceki hafta savunduğumuz kişi geldi ve böylece insanlar birbirini tanımaya başladı.
through this way, we're building stronger and stronger communities where people know their neighbors,
Topluluklar güçlendi. Bu aynı zamanda umut da veriyor. Neoliberalizmin yaptığı başka bir şey de durum böyle ve hep böyle kalacak fikrini dayatmak.
and feel like there's some hope as well. I think that's another thing that neoliberalism does, is it creates this idea that like, this is just how it is, and the housing system is just, it's just like this, and it has to be like this.
Barınma sistemi böyleymiş gibi gösteriyor. Biz de bu anlatıyı değiştirmeye çalışıyoruz.
And we're trying to change that narrative and say that we had rent controls once, we had, great public housing one time.
Bir zamanlar kira kontrolü vardı, iyi kamu konutları vardı. Biz gerçekten büyük çapta kamu konutu inşasına ihtiyaç olduğunu söylüyoruz.
And yeah, we really need a massive boost of public housing, and that's what's going to change this housing crisis.
İşte bu barınma krizini değiştirecek olan şey. Yani topluluklar inşa etmek ve anlatıyı değiştirmek.
So yeah, building communities and changing the narrative.
This union means not just on the
Evet, bu sendika sadece sözleşmeler üzerine değil, sadece ev sahiplerine karşı direnmek.
not just on the resistance owner, isn't it?
Bu sendika başka bir anlamda ifade ediyor, bir dayanışma başlatıyor, bir sürü şey.
This union is means starting solidarity. Maybe the union can be organized some collective garden, anything, isn't it?
Belki sendika kolektif bahçeler falan da kurabilir. Sendika yeni bir şehir organize edebilir, değil mi?
Union organizing new city idea, isn't it?
Yeah, I really like that. Yeah, and a lot of what we try and do is, we come together to meet, but we also share food together.
Evet, bu fikri çok beğendim. Bizim de yapmaya çalıştığımız şey bu zaten. Bir araya geliyoruz, birlikte yemek yiyoruz, protestolar için pankartlar yapıyoruz, sanat üretiyoruz.
We make banners together for our protests and make art together.
Çocuk bakımı sağlıyoruz, çeviriler yapıyoruz ki farklı dillerden insanlar da katılabilsin ve birbirini tanıyabilsin.
We have childcare at meetings. We have translation so people from different languages can come together and get to know each other.